Evet, en çok bozulan şeylerden bir tanesi de kapı kolumuz maalesef dairelerimizde. Bunu genelde şöyle yapıp, yani kapının kilidini açıp sağa doğru çekmeleri lazım. Ama müşteriler genelde nedense bunu yani hep şöyle şöyle yapıp böyle kendilerine doğru çekiyorlar ve burayı gördüğünüz gibi kırmış oluyorlar. Yani çok zor bir şey değil. Şununla değiştireceğiz ve kapı kolumuz olmuş olacak. Tek elle yapmak biraz zor olacak ama şöyle bir şarj matkapla ilk önce üstündeki şu vidayı çıkartıyoruz. Bir de bunun hemen altında var arkadaşlar. Normalde şunu şöyle geri çekip şöyle yapıp yapıyoruz. Tabi burası kırılmış. Biz bunu direktmen şöyle çıkartalım. Görünmesi açısından iyi olur. Burayı da çıkartıyoruz. Vidayla. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kalmış olacak. Şimdi yeni kapı kolumuzu açalım. Evet, yeni kapı kolumuzu paketten çıkardım şimdi. Şu ön üstündeki ince bir kapak var. Şu kapağı şöyle şimdi tek elle yapamıyorum. Elimle video çektiğim için şöyle deneyeceğim. Aynen şu şekilde. Evet. Ve daha sonra bunu şimdi ben kapıyı en son kilitli konumda bıraktığım için kilitli konumda şu şekilde bu şekilde getirip koyuyorum. Yalnız kapının kilitli konumda olduğuna dikkat edin. Şimdi vidaları şuraya takacağım ve daha sonra da kapı kolumuz olmuş olacak. Üzerinden çıkan eski vidaları da kullanabilirsiniz. Pakettekileri de kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Vidalar standart zaten. Evet. İşte bu kadar. Kapağımızı kapatıyoruz. Kapımız bu şekilde kilitli konumda. Bu şekilde açık konumda. Bu şekilde değiştirmiş olduk. Umarım bir daha kırılmaz diyeceğim ama arkadaşlar bunu ben bu sezon en az bir defa daha değiştiririm, inanıyorum yani. Bir kez daha değişir bu. Zaten ben bundan yaklaşık bir 20 tane aldım <laughs> arkadaşlar. Artık kırılırsa gene yapacağız bakalım. Buradaki pencere kolumuz da kırılmış. Bunu hemen yapmamız lazım, Allah korusun. Yüksek bir kattayız. Ve koruma yok. Yanında yatak var. Allah korusun. Bunlar da gizli bölme mi diyorlar artık, gizli kol mu diyorlar. Bunlar da çok kırılıyor. Bunlar da genelde şöyle açıp yukarı çekiyorlar ve o şekilde kırılıyor bunlar da. Bunların da değişimi basit. Bunlara da bakacağız. Şimdi buranın kolunu yapalım arkadaşlar. Evet, iki vidayı da taktık. Şimdi şu kapağı şöyle çevirerek kapatıyoruz. Şu şekilde açık.
Şu şekilde kapalı ve kolumuz olmuş oldu. Evet, PVC kolumuz gördüğünüz gibi kırılmış. Şimdi bunu değiştireceğiz. Önce şuradaki vidayı bir sökelim. Şunu şöyle aldık mı burayı bu şekilde çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun yenisini takacağız buraya. Evet, gördüğünüz gibi eskisi bu. Şuraya kırılmış. Klasik zaten çok oluyor bu maalesef. Şimdi onun yerine şu yeni getirdiğimizi takacağız. Zaten zor bir şey değil. Yine aynı şekilde şu kapağı kaldıracağız. Şöyle tek elle biraz oluyor. Şuradan vidayı atacağız. Bu çift vidalıymış. Bunu da tek vida atmışlar. Bunu da biz de aynı tek atacağız. Ve daha sonra da işlemimiz tamamlanmış olacak. Şimdi hemen bunu yapalım. Evet, bunu şu şekilde koyduk mu gördüğünüz gibi tamamen oturdu zaten. Şimdi şu vidayı şuraya takacağım ve ondan sonra da işlemimiz tamamlanmış olacak. Evet, kapımızın mandalını taktık. Şöyle içinden de bakalım oynuyor mu? Aynen. Şöyle kapatalım. Bu şekilde tamamlanmış oldu.